Bir 200 daha ver. Ya oğlum versene, 400 vereceğim yüzlük. Bir 4, bir 200 daha ver.
300 var.
Al. Al ya.
Ver lan!
Al. Evet abi, 100 lira çıkartırım.
Kerim ver lan, ver lan. 2000 lira bak kaporta. Bam bam bam. Fon fini fon fon. Ver lan paralarımı amcık. Oğlum götü kıllı.
Aç lan götünü.
He. Amcık paralarımı.
Ama sana bir şey söyleyeyim.
Hayır.
Ya diyor ki kimin penisi daha küçük?
Seçtiğin kişi.
Apo da geç.
Ama ana bacı kapma lan.
Ağzını. Sence kim kıçını kaşıdıktan sonra elini kokluyor?
Ben ya.
Bence Apo.
Kaan.
Oğlum cevap verecek bu söyleyecek.
Hayır salak, herkes aynısı.
Herkes sırasıyla cevap veriyor. Tamam o zaman sen Kaan diyecektin sen.
Kaan diyecektim ben tam.
Kaan.
Kaan da kabul etti.
Ben diyorum.
Ben yapmıyorum.
Bunu herkes yapıyordur ama ya.
Ben yapmıyorum.
Tamam, birisini söyle o zaman.
Tamam kardeşim ben.
Herkes yapıyordur ya.
Birisini söyle o zaman.
Kaan yapıyordur.
Kim bir yudumda sarhoş oluyor?
Ceyhun.
Apo olur.
Ceyhun.
Apo'nun alkol direnci hiç yok oğlum.
Bekleyin oğlum, ben cevap vereyim.
Geri zekalı beraber içtiğimizde ben sarhoş oldum mu amına koyayım?
Şimdi şöyle.
Ne kadar içtin sen?
Ben bu iki adamla da içmedim. Ceyhun'un içmiş halini biliyorum. Instagram sağ olsun. Ben Ceyhun diyorum.
Ben de Ceyhun.
Kardeşim şöyle bir şey var da soruya bakabilir miyim?
Amcaoğlu. Demek geçen Gülizar'da biz içtik, bende hiçbir şey yoktu.
Kim bir yudumda sarhoş oluyor? Şimdi gerizekalı arkadaşlarım.
Çınar.
Ben ne zaman bir yudum alkol içmişim?
Hayır oğlum, ondan bahsetmiyoruz. Yani ne kadar az içip de alkol
Öyle geldi işte, o zaman Apo diyelim kardeşim.
Ha bana deseniz
kafa yapıyor.
Tamam işte ben...
tamam ya, bende sıkıntı yok.
O zaman Apo olarak değiştirdik.
Apo.
Bence de Apo
KadirJohn
Ben hiç içmiyorum.
mantıklı
içmediği için alkol.
Evet Ceyhun çek.
Alkol direnci zayıf çünkü.
Alkol direncinin zayıf olduğunu düşünüyorum.
Gereksiz yere tartışma başlatabilecek potansiyele sahip kişi kimdir?
Ceyhun.
Ben.
Ceyhun cevap verecek.
Ceyhun diyor.
Ben.
Ceyhun.
Ben miyimdir? Tamam koyuyorum.
Ceyhun diyor. Durduk yere zaten Ceyhun hayatı kaos amına koyayım.
Apo çek.
Durduk yere.
Doğum günü partine kimi davet etmek istemezsin?
Doğum günü partisi yaptığım birinin gecesini sikerim.
Yani.
<laughs>
Evet.
Yani.
E Kaan da geç tamam çünkü.
Kaan diyeyim o zaman.
O kadar gözüme bakıyor ki amına koyayım.
Ya Ceyhun diyeyim o zaman.
Nasıl kanka?
Ceyhun de yavşar kızlara.
Doğru Ceyhun, Ceyhun, Ceyhun doğru söylüyor.
Ne alakası var kanka? Tamam ben de Apo'yu davet etmem. Çünkü ortama ayak uyduramaz. Alkollü ortam ya. Amcaoğlu ben içmem deyip ortamın amını siker.
Ben alayım o zaman.
Oğlum sen daha demin çekmedin mi?
Sıra sıra.
Grubun en küçük penisisi kimdir?
Amcaoğlu benimkini ölsün biliyoruz.
Ben bilemem abi. Şöyle söyleyeyim. Bu konuda gizemli olan Apo olduğu için Apo diyeceğim.
Ben de bir Apo'nunkini bilmiyorum. Apo diyorum.
Çünkü Kaan'ınkini...
Bence Zafer ya kanka. Ben Apo'nunkini gördüm. Kaan da söylentilere göre büyük olduğunu söylüyor ama seninkini hiç görmedim.
İyi peki. Olabilir.
Güzel büyük ya.
Ama Kaan'da da çok arada kalıyorum yani. Ya sen ya Kaan.
Onda da çok. Tanımadığı ortama girince karakteri değişecek ilk kişi kimdir? Bak şimdi aramızda sadece Ceyhun'un her ortama ayak uydurabilir.
Ceyhun'dur.
Bence de Ceyhun.
Sen de olabilirsin ya.
Sen de bak sen de.
Kaan'dır bu soru,
Harbi.
Bence bak tamam bak.
Kaan'dır bu soru, Kaan'dır.
Bende de var ama bu yavşan yanında benim
Kaan'dır ya bu soru. Kaan çünkü Kaan bu kalemun gibi oğlum. Her ortamda farklı
Evet.
<laughs>
davranıyor Kaan.
Ben gene Kaan kadar davranamam.
Bazen Kaan ya tamam abarttım ama sen ol yani Ceyhun'la senin aranda gidip geldim de hani
Her yaş ortalamasına uygunsun amına koyayım.
Ama Kaan benim üstümdür bu konuda.
Kaan diyeyim ya. Kaan harbi üstündür.
Bu masadan sonra dost Apo.
Kim 10 lira için her şeyi yapar? Apo.
Apo.
Ne? Kimin eşi evlendikten bir gün sonra boşanma davası için mahkemeye başvurur?
Ceyhun.
Ceyhun amına koyayım.
Ceyhun. Ceyhun.
Ne alaka amına sikeyim?
Ceyhun. Vallahi Ceyhun.
Bilmiyorum.
Ceyhun gider.
Ceyhun diyeyim hadi herkes Ceyhun dedi ne bileyim. En çok kimin duşa ihtiyacı var? Ben günde 2 kere alıyorum amına koyayım.
Söyle, söyle, sen isim söyle. Dönüyoruz böyle.
Falan.
Sikimin keyfine göre.
O zaman Apo amına koyayım.
<laughs>
Adam keyfi.
2 günde bir.
2 günde bir.
10 dakika. 10 dakika.
Hayır o
Ondan
Ne
2 günde
her
amına koyayım?
bir.
gün.
2 günde bir.
Adam erekte süresini dedi.
Sen ne zaman?
2 günde bir falan yani.
O zaman ben bu sorunun cevabı kesin değilim. Ben her gün duş alıyorum.
Sensin o zaman.
Her gün de alma ama amına koyayım ya.
O zaman doğru.
Kim sevişirken daha fazla ses çıkartır?
Ne yapayım?
Apo.
Ah, ah diye bir bence.
Apo hayvansı bir ses çıkarır bence yani kanka.
Apo mu? Ha Apo çıkartır.
Ben
Yani karıdan mı çıkartır?
Yok, çıkartır.
yok, kendisi çıkartır. Ya ben o kadar yaptım, ses çıkarmadım.
Amcaoğlu ben çok sessiz seviştim. O yüzden bir şey diyemem. Apo diyeyim yani. Apo o an azgınlıkla vurup vurup böyle.
Aptalca bir şey yüzünden ünlü olma olasılığı kimin daha yüksektir?
Ceyhun ya.
Ceyhun.
Direkt Ceyhun amına
Güzel.
Salak YouTube videosu çekiyor
Ama belli zaten.
<laughs> Ne
amına koyayım.
Ceyhun amına koyayım.
alakası var? Ama amcaoğlu siz sikerim lan sizi, ilk ben söyleyeceğim lan.
Doğru söylüyor.
Kim şu an iç çamaşırını giymemiştir? Amına koyayım.
Amca sen ya.
En potansiyel mi?
Var kanka.
Sen niye her soruda bana bakıyorsun ama?
Evet. Karşı nasıl düşüyor?
Donsuz atletsiz kaç kere gördün beni amına koyayım?
Harbiden o.
Ama Kaan'ı da don atletsiz gör.
Ceyhun ya.
Don takmalarını gördüm.
Sen o potansiyel var sende amına koyayım.
Abi bilmiyorum ki ya.
La o potansiyelde nasıl karar verdiniz ya?
Kanka sapıksın amına koyayım.
Apo diyeyim ya hadi sapıktır.
Lan sapıklıkla boxersız gezmenin ne alakası var arkadaşım? Lan fakircan.
Rahatsız oluyor.
Sence yatakta en tuhaf davranan kişi kimdir? İlk ben cevaplıyordum.
Şey,
Hayır oğlum.
Kesin benimdir.
kendisi yok yok öyle
Kesin benimdir.
Niye, ne yapayım, kendimi parmaklarım.
<laughs>
Sürekli dönüp dolaşıyorum amına koyayım. Ben olabilirim ya.
Bak deli yatmak var.
Bence Apo'nun hareketleri bir saçmadır biliyor musun yatak?
Apo var yatakta çekmiyorsa adam değil.
Oğlum ben uyur gezerlik vardı babamın dolabına işedim.
Yatakta çekiyor. O zaman Apo.
<laughs>
Babasının dolabına işemiş amına koyayım.
Soruyu söylemeden Ceyhun diyeceğim.
Sor.
Ortamda cehenneme girecek ilk kişi kimdir?
<laughs>
Amını sikeyim, ben yedi büyük günah mı işledim beyler?
Ulan pezevenk ne zaman bir yere gitsek yemek yiyor parasını vermiyor.
<laughs>
Ne zaman?
O da olabilir aslında
Bugün de dolmuşta para vermedim kalabalık diye.
Geçen gün rakı da içtim, içiyor, sıçıyor, para vermiyor.
Ama kanka ben girmem, benim küçüklükten bayağı sevabım var.
Çek, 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 çocuk.
Ben Kur'an hatmettim. Bismillahirrahmanirrahim.
Çocuk.
Amcaoğlu bizim de var çocuk.
Kim 10 dakika bile sır tutamaz? Ağzı açık. Kaan ya kanka burada.
Bilemem ya.
Kaan da tutar ama en tutamayan bence Kaan.
Ben olabilirim.
Efe, Efe,
Çünkü Efe öyle çok boş
<laughs> Ya bak ama
Efe, Efe, Efe.
konuşmuyor ya.
bak ben boş konuşmuyorum.
İşte boş konuşmadığı için ağzından kaçıramaz.
Bazen böyle patlatıyorum ama sırsa tutarım.
Benimkini de tutar mısın?
Tutarım. Şunu alıp
Şenlik.
Kim kendini olmadığı biri gibi göstermeye çalışıyor.
önüme koyayım da.
Yalan konuşuyor bu bir.
Kaan'dır ya.
<laughs>
<laughs>
Kaan diyorum ben.
Oğlum karşı cinsle iletişimi en kötü kişi kimdir?
Evet. Apo.
KadirJohn.
KadirJohn. KadirJohn. Bence sen ilk önce gelirsin ya kanka.
Niye?
Apo gene arada sırada konuşuyor amına koyayım.
Nasıl oğlum, benim konuşmadığımı nereden biliyorsun?
Hiç şahit olmadım da kanka.
Yanan bir binada ilk kimi kurtarırdın?
Kardeşim yapma da. Da gidiyorum amına koyayım.
Teyzemin oğlu. Bunu kurtarmasan teyzem nereden şey yapar?
Ben Apo'yu kurtarırdım yanan bir binada ilk önce.
Ha?
La ben de ilk Ceyhun'u kurtarırdım.
Yanan bir binada ilk kimi kurtarırdın?
Sen ilk kimi kurtarırsın kardeşim?
Yani ben aklımda kalırsınız ya, ne bileyim.
Paraları kurtarıp kaçar amına koyayım.
Hadi Fatih.
Kim evrimini tamamlayamamıştır yani primattır hala. Kesin KadirJohn. Kesin bu adam, kesin bu adam. Amına
Ben
Benim amına koyayım.
kodumun.
bu soruya cevap vermek istemiyorum.
Amip.
Ben de verdim.
Amip amına koyayım.
En garip eğlence anlayışına sahip kişi kimdir? Ceyhun.
Ya ne alaka amına koyayım?
Evet amına koyayım.
Neyin
Çektiğim videolara bak amına koyayım. Eğlendiğin şeylere bak.
bileyim.
Biliyorum biliyorum.
Çok benim önüme geliyor orospu çocuğu, azıcık şöyle gel ya.
Yarram ben ne yiyeceğim?
Amına koyayım biraz böyle gelirsen açık görecek.
Ceyhun çek.
Ben de mi kuzenim? Kim sevgilisiyle tanıştıracağı zaman annesinden veya babasından utanır? Ama beyler ananızı sikeyim kaçırmıyorlar ya.
Tövbe estağfurullah.
Konuşarak ya orospu. Ya amına kodumun ayı gibi ya. Amına sikeyim kafasında geçirmiş kameraya köşede dur dedikçe. Lan ayı. Tepki de ver.
Muhtemelen kimin kıçı daha temizdir? Zafer'in.
Biraz düzgün sür.
Twerk yapmak için en iyi kalça kimde var? Kaan ya.
Kaan Can ya kanka.
Kimin kıçına dokunmak istersin? Ben dokunuyorum ama ya. Hiç
En son
Zafer'in ya.
dokunmadığım Ceyhun.
dokunduğunda zaten olanı biliyorsun.
Hiç dokunmadığım Ceyhun.
Oha amına koyayım.
Cevap versene amına koydum.
Oha oha amına koyayım.
Amına koyayım ayısı.
<laughs> Krocan.
Kim daha çok yalakalıdır?
Abdülfakir da en sinir bozucu ses kimde? Vallahi düşünmedim ya.
Düşün o zaman.
Dokundum aslanım.
Yok mu lan?
Performansı en yetersiz kişi kimdir? Abdülbakir.
Benimdir amına koyayım, kim olacak?
Ben Abdülbakir'e diyorum.
Sence kimin ayağı daha pis kokuyordur?
Oluyor.
Ama bir şey diyeyim mi? Oha amına koyayım. Ama Apo da olabilir. Şimdi sabah akşam şantiyelerde çalışıyor ya.
Apo'nun gene Apo'nun şarkıları.
İşte.
Bak bu hep pislik yapıyor, sikerim belanı.
Kim tuvaletten çıkınca elini yıkamıyordur.com.
Ay ya.
Amına koydum ne oldu? O kadar yemek yaptık sana burada hangisini yıkadın?
Nereden anlasın? Bok kokunu mu alacak oradan?
Salak burada yıkıyor bunu.
Ama öylesine söylüyorum amına koyayım.
Müstehcen fotoğrafını para için satacak ilk kişi kimdir?
Ceyhun'dur ya.
Ceyhun.
Net Ceyhun'dur amına koyayım.
Ceyhun amına. Kendisi de bak biliyor amına koyayım.
Kim yeterince büyük olmasına rağmen altına işemiştir? Apo amına koyayım. Uyur gezer işemiş adam babasının dolabına.
Ama altıma değil oğlum, dolaba işedim amına koyayım.
<laughs> Daha ben de bak.
E benim ama daha beter.
Kaan. Hepiniz Kaan'dan.
Göster.
Kim hiçbir şey yokken yalan söyler? <laughs>
Kaan Yan'dır ya.
Bu ortamda sevgilisi tarafından aldatılsa bile affetme yeniden barışma olasılığı en yüksek olan kişi kimdir? Ceyhun.
Ceyhun'dur.
Ceyhun şu an.
Kim telefonu almadan yaşayamaz? Ceyhun.
Ne alaka orospucu, ben telefon kullanmıyorum kaç gündür.
Aa yok, buna cevabım Zafer.
Ortamdaki en büyük münafık kimdir? Ceyhun şu an.
Ya siktir git kanka ya. Lan ben duaların hepsini ezbere biliyorum inşallah.
Şöyle.
Murselin ala sırattel müstakim.
Ya amına koyayım, her türlü pislik sende, siktir git ya.
Tenzilen azizir rahim. Litun kavmen ma.
Şeytan da biliyor duaları amına kodum.
En münafık.
Okusun o zaman tersten de göreyim.
En münafık o zaman.
Apo.
Okusana amını sikeyim.
Grubun en azgını kim?
Grubun en azgını kimdir?
Ya siktirin gidin amına koyayım.
Grubun en sinsisi kimdir?
Haydi ben değilim.
Kanka budur ya.
Niye benim amına koyayım?
Bence Zafer değildi.
Bundan sinsilik.
Zafer değil.
O zaman Ceyhun'dur derim ben de.
Apo amına koyayım. Apo amına koyayım.
Kardeşim bir dakika.
Apo Apo.
Hep bütün pislik planları bu yapmıyor mu amına koyayım?
Ne gibi pislik bir plan yap?
O zaman Ceyhun amına koyayım.
Hayır amını siktim.
Yok.
Örnek.
<laughs> Yok.
Kanıtla lan göt. Nasıl pislik planı bu?
Geçen gün daha yeni yapmadı mı?
He.
Ne yaptım amına koyayım? Ne yaptım kardeşim?
Göçükçüden diyor yok. <laughs> İkisinden 10 bin lira para al amına koyayım.
Kim parası olduğu halde param yok diye ağlar?
Babamdan öyle öğrendim.
Apo yapar ya.
Bu ortamda en güvenilir kişi kimdir?
Yok ben.
Benimdir.
Efe'dir.
Ne diyorsan öyledir.
Okur musun arkadaşım?
Ben buna direkt Ceyhun derim.
Ya okusana arkadaşım.
Ben buna Apo derim amına koyayım.
Ne ön yargılı bir adam.
Kim fazlasıyla şerefsiz olmasına rağmen şerefsizlik yapmayın der.
Adamın PUBG'deki nick'i bile şerefsiz beydi.
Apo. Ama Apo amına koyayım.
Attım ben.
En çok kiminle yalnız kalmaktan rahatsız olursun?
<laughs> Ben de.
Yok ya, bu rahatsız etmez.
Ceyhun ya. Ceyhun çok rahatsız eder bir yerden sonra
Ceyhun rahatsız eder.
Niye amını sikeyim?
sarar Ceyhun. Ya ne bileyim güzel sen çok sarıyorsun makara derken.
Ama bak hele hele kafa yaptıktan sonra Ceyhun rahatsız ediyor.
Çekilmez. Ceyhun kafa yaptı mı çekilmiyor.
Ben geçen gün grupta bunları darlamanı gördüm.
Nerede yaptığıma bağlı. Nerede yaptığıma bağlı kanka.
İyi ki dediğim grupta yokum amına koyayım.
Evet, Ceyhun darlıyor bak.
Abi ben düzenli olduğum zaman sıkılıyorum.
Yalova'ya gidiyoruz full press yapıyor.
Ben o yüzden sakındım.
Sevgilisini aldatacak ilk kişi kimdir? Bu
Ceyhun.
Ya siktir git ya ben
arada burada bak. Seviyorsa bak bu ibne de seviyorsa şey yapmaz.
Ama seviyor mu? Takılmalık mı ama?
Ciddi kanka.
Aldatacak kişi ama ben şimdi sadığım, maymun iştahlı olduğumu düşünmüyorum. Apo desen karı bulsa zaten adam
Bu
<laughs>
ömürlük.
maymun iştahlı değil mi ya?
Nasıl değil mi? Sen ver. Sikerim ağzını senin yarrak. Neyse. Kaan
Ya.
Soru çok net, çok acı, çok siker.
Ve çok net bana.
Ben kimin senden gizlice nefret ettiğini düşünüyorsun?
Direkt bence sen.
Ben senden nefret ediyorum.
Ananın amı.
Öyle yapsam gidip özür dilesem kabul edecek bir potansiyel.
Ben saf kalpliyim. Ben
Sar kalp.
Sen özür dileyince ben kabul etmiyor muyum kardeşim?
salağım o konuda biraz. <laughs> Ceyhun trip atacak.
Sen gelip indirirsen affetmezsin.
Ceyhun'un vallahi var ya çok pis tribini atar. Beni diyeydin gönül koymazdım, kaçardım sonra.
Bak işte bunu
Ama çevirttin soruyu.
Ananı sikeyim.
Soru senden ne abi?
18 yıl, 16 yıldır nefret etmedim orospu çocuğu ben miyim?
amına koyayım 2 yaşında beri.
Ben miyim kardeşim?
Tamam ya, vur kırbacı güzel.
Alttan alttan.
Apo çekecek, Apo çekecek.
Hayır oğlum, Abdülfakir'e dönüyorsun.
<laughs>
<laughs> Al o zaman. Kim kopya çekmeden ilkokuldan bile mezun olamaz? <laughs> O kadar salak hiçbirimiz değiliz.
Ama birimiziz.
Ama notları olarak kimin kötüydü? Benim ilkokulda iyiydi notları.
Benim de ilkokulda iyi.
Ben ilkokulda hep takdir.
Ben full taktım.
İlkokulda zaten kimse kopya çekmez amına kodum.
Doğru.
Ya Hayri Hoca seni geçiriyor kardeşim, tamam mı?
Ya amca boş.
Hayri Hoca olmasa sen geçemezsin.
Koy geç ya.
ESC sevdalısı.
Kim goril gibi kıllıdır Efe?
Bu göt veren %100 izliyor.
Tamam ya.
Ben sana söyleyeyim.
Ama oğlum adam sabahın köründe şantiyeye gidiyor. Ben o yüzden bırakıyorum.
Ya amını sikeyim.
Gitmediğim günler ne yapıyorum?
Apo.
Apo.
İzliyor kanka, ne yapıyor?
Adam itiraf etti amına koyayım.
<laughs>
Kim en çok ilişki dramı yaşamıştır Ceyhun?
İmkanın olsa kiminle tanışmamış olmak istersin?
Başla Kaan.
Şimdi hepinizle tanışma zamanına döneyim. Benim bir azamını koruyayım.
Ortaokul. Ortaokul değil ya. Elektrik işi Kaan'ın hatırla.
Şimdi kim daha çok?
Obez, obez.
Ceyhun! Ceyhun! Ceyhun'la tanışmamış olmak isterdi.
Obez, obez.
<laughs> Obez demiyordu.
Şişko, şişko.
Şişko. Ya burası.
Piç.
Ben Zafer diyorum geçiyorum.
Amcaoğlu
Ben de Zafer diyorum.
Ben de Apo dedim geçtim o zaman.
bizde babaanne koltuğu var, tamam mı? Oturuyorum böyle atletle amına koyayım. O ara mahalleyi izliyorum. Mahalleyi kolaçan etme o yaşlı adam. Biri bağırıyor. Obez!
Polis çevirmesinde önce kimden kimlik istenir?
Oo, cevap ver kardeşim.
Düşünüyorum şimdi.
Ya düşünmeye gerek mi var? Sen amını sikeyim ya. Şu tipe baksana ya. Bir kameraya döner misin? Utanıyor musun yoksa?
Ama her çevirmede ilk benden istiyorlar ya amına koyayım.
Evet, Kaan'ın öyle bir namı olduğu için Kaan.
Ya.
Toplum içinde seni rezil edecek kişi kimdir? Yok ya. Öyle rezilliklerimiz yok.
Kaan'dır ya kanka, Kaan'dır.
Bu çıkmamış mıydı? Kimin gizli gizli homoseksüel olduğunu düşünüyorsun?
Yok, o çıkmamıştı. Ama evet, güzel soru. Ben Zafer'den şüphelenirim.
Homoseksüel kim?
Gay.
Gay.
Hem erkek hem kız.
Ananın amı.
Ben Zafer'den şüphelenirim ya.
Ananın amı.
Zafer göt kıllarını aldığı için misafir bekliyor.
Ya biraz...
Hem erkek hem kız.
Ya gel göt kıllarımı şu an kameranın arkasında sana açık açık göstereceğim. Bak bakayım kim oluyor.
Oo, inşallah çıkmıştır. 05'te çıktı. Kim dişlerini daha seyrek fırçalıyordur?
Hadi ya hadi.
Ben.
Apo diyelim hadi.
Kesin Apo amına koyayım. Baksana amına bir de açıyor ya.
Kim yakın arkadaşının sevgilisinden hoşlanma potansiyeline sahiptir?
Yoktur.
Zafer, bence Zafer ya.
Bence de yoktur.
Ananın amı, kaç tane yakın arkadaşın sevgilisine şey yaptın? Hesabı ödememek için cüzdanım evde kaldı yalanını söyleyecek ilk kişi kimdir? Yalansın Kaan'dır ya.
Amcaoğlu yalanı bırakmam ben sana.
Hesabı ödememek için cüzdanım evde kaldı yalanını söyleyecek kişi Ceyhun yapabilir mi? Ceyhun da yapar ya.
Ya kanka.
Benim hesap demişken IBAN'ım
Arada şakalaşırız da kardeşim ama o bizim aramızda orospu çocuğu.
aramızda kalma.
Dur bakayım.
Kim kendinden yaşça küçük birine aşık olur?
Abi. Zafer.
Ayırt etme.
Videoda osursak telif atarlar mı?
Kendinden aman sabahtan beri sigara içiyorum, Coca-Cola gösteriyor.
Gerizekalı.
Kızla da evlenirim yani.
Krocan durmaz.
Kendinden bitti.
Hocam nerede? Daha kaçtı.
Evet, video bu kadar. Hadi bye.
Yanlış. Arkadaşlar.
Şeye uğrayalım. Bir bana çevir.
Hı?
Selam olsun herkese.
Abi siktir git ya.
Neye vuruyoruz?
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ya oğlum bak millete pandik atıp atıp duruyorsun, tamam mı bak.
Ya sen ne kadar sapık bir gerizekalısın. Amına koyayım sapığı. Sonra amına koyayım bana anlatma.
Güzel. Al makasa, al makasa.
Ya siktir et gitsin. Allah'a havale ettim.
Al makasa.
Allah'a havale ettim ya.
Al makasa.
Çek bunu önümden çek.
Ben bunu en son Mehmet arkada yaptım. Bak Kaan kapat.
Ya hadi gidelim ya hadi vallahi yok. Ben gidiyorum evime amına yatacağım ya.
Sıçarım buraya. <laughs> Bak.